Arkadaşlar zebanilerden kurtulmayı başardım. Dedemden kalma bu pompalıyı aldım. Şimdi analarını bellemeye gidiyorum. İşte şimdi bittiniz. Siz daha iskelet Necmi'yi tanımamışsınız. Alın bakalım. Yat aşağı. Siz misiniz lan beni kovalayan ha? Alın bakalım. Şerefsizler. Mermi biterse ayvayı yedik. Evet arkadaşlar bugün zebanilerin anasını belledik. Sonraki videonun konusu ne olsun? Yorumlarda belirtin. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hadi eyvallah.